Suriye'deki teröristleri Türkiye üzerinden silahlandırıyor. Daha önce meclise de taşınan bu iddia bu kez Amerika'nın yüksek tirajlı bir gazetesi olan New York Times tarafından gündeme getirildi. Haberde Suudi Arabistan, Katar ve Ürdün'den yüklenen silahların kargo uçaklarıyla Ankara ve İstanbul'a getirildiği belirtildi. Gazete, A K P hükümetinin askeri mühimmatı Suriye'de teröristler saldırılar, terörist saldırılar gerçekleştiren muhaliflere naklettiğini yazdı.
A K P hükümeti Türkiye'yi C I A'nın operasyon üssü haline getirdi. Bu iddia Amerika'da yayınlanan New York Times gazetesine ait. Gazete, Türk ve yabancı yetkililere dayandırdığı haberinde C I A'nın Suriye'deki muhalifleri Türkiye üzerinden silahlandırdığını yazdı. Habere göre C I A istasyon olarak Ankara ve İstanbul'daki havaalanlarını kullanıyor. C I A, Hırvatistan'dan aldığı silahları Arap müttefiklerine gönderiyor. Silahlar ve askeri malzemeler Suudi Arabistan, Katar ve Ürdün'den kargo uçaklarıyla Türkiye'ye geliyor. A K P hükümeti de silahları kara ya da deniz yoluyla Suriye'deki teröristlere naklediyor. Silahların kimlere veya hangi gruplara gideceğine de yine C I A karar veriyor. Yasa dışı silah transferlerini izleyen Stockholm Uluslararası Barış Araştırmaları Enstitüsü'nden Hugh Griffiths, C I A destekli uçuşlarla Suriye'ye gönderilen silahların en düşük tahminle üç buçuk tonu bulduğunu belirtti. Gazetenin haberine göre C I A'nın Türkiye üzerinden teröristlere silah sevkiyatı üç Ocak'ta başladı. Katar'a ait Air Force C yüz otuz tipi askeri kargo uçağının İstanbul'a inmesiyle de su yüzüne çıktı. New York Times'a göre Suudi Arabistan ve Ürdün'e ait yüz altmıştan fazla askeri kargo uçağı Ankara Esenboğa Havalimanı'na indi. yirmi altı Nisan ve dört Mayıs tarihleri arasında yine Katar'a ait uçaklar Ankara Esenboğa Havaalanı'na tam altı kez iniş yaptı. New York Times, Katar'dan yapılan en son teslimatın pazar günü gerçekleştiğini iddia etti. İddialar bununla da sınırlı değil. Üst düzey Amerikalı yetkililer C I A'nın Suriye'deki belirli gruplara istihbarat sağlarken tank savar silahların kullanımı konusunda da eğitim verdiğini aktardı. Buna göre C I A, İngiliz, Fransız, Ürdün ve İsrail istihbaratından aldığı bilgileri muhaliflere veriyor. C I A, Suriye yönetiminin zaman zaman kullandığı belirtilen balistik füzeleri takip etmek ve nereden atıldıklarını tespit etmek için Türkiye'deki radarlar sistemini ve füze kalkanını da kullanıyor.